Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Ben Karmelo. Nasılsınız? İyi misiniz? Blox Fruits'e devam ediyoruz ama ondan önce size bir şeyler göstermek istiyorum adoslar. Efendim bakınız, benim omzumda Aydın var. Aydıncığım nasılsın? İyi misin? Ama şöyle bir döndürüyoruz. Lyrics'in sırtına bir bakıyoruz. Aa, onda da Aydın var. Yani bu ne demek dostlar? İki tane Aydın birleşti. Ben artık Aydın skillimi V2 yaptım. Hayırlı olsun. Ama birazcık daha uzaklaştırıyoruz. O da ne? Kuşum zirve de oradaydı değil mi? Peki bu ne demek oluyor dostlar? Yani ben artık Aydın skillimi V3 yaptım. Hepimize hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Bir alkış alalım Aydınlara. Evet, güzel bir şekilde aydınlandığımıza göre şimdi ne yapacağımızı da size açıklıyorum. Evet, biliyorsunuz ki buz meyvesi yemiştim ve bazıları yine bana çok kızdılar. Abi niye yiyorsun? SA 3'te bu yenir mi falan diye. Oğlum her şey yenir. Meyvenin iyisi kötüsü olmaz. Nimete saygısızlık yapılmaz. O yüzden üçümüz toplandık. Şimdi bu buz meyvesini gideceğiz. Avaken yapacağız dostlar. O zaman beklemeyelim. Hadi gidelim. Hop, teleportum yok ama olsun. Bende de bot var koçum. Ben de buraya gelirim. Bugün bir ilki gerçekleştiriyoruz ve kendi raidimi artık kendim açacağım. Evet, gözlüklü agam. Ne yapıyorsun bakayım? Beni gördüğüne şaşırdın değil mi? Her zaman gelirdi, başkaları açardı. Kısmet bugüneymiş. Hadi bakalım. Bir baskın teması seçiniz diyor. Ben buradan buzu seçeceğim ama sonraki diyelim bakalım. Aa evet, bak bütün meyveler demek ki böyle buradan görünüyor arkadaşlar. Yani benim de bunu 3. denize gelip de yeni öğrenmeme peki ne diyorsunuz arkadaşlar? O yüzden buradan hemen buzu seçiyorum. <laughs> Ne kadar? 100.000 mi? Oğlum 100.000 para mı lan? Ver oğlum sen onu, ver ver. Allah Allah, ben de bir şey zannettim la arkadaşlar. Evet, bu mikroçipi alıyoruz şimdi, buraya getiriyoruz. Elimizde tutmuyoruz ve yeşil düğmeye basıyoruz. O zaman 3, 2, 1. Hadi şu raid'i bir yapalım. Yavrum burada hava çok soğuk. Ben montumu giymeyi unuttum. Hemen onu bir giyeyim şuradan. Tamam, şimdi hazırım. Buz kuşu git bakalım. O zaman epok saldırısı. Hop. Yavrum benim üstüme öyle kirpi gibi gelme bak. İlk adayı hemen temizleriz, adam ol. Devam devam, çok seri arkadaşlar. Bunu hemen bitireceğiz. Hiç konuşmaya bile gerek yok. Söz uçar, yazı kalır yavrum. Gönder kuşunu. 3'te 3, güzel. Sen nereye gidiyorsun oğlum? Öyle kaçmak yok. Gel buraya.
Hazır mısın? O zaman şimdi gidebilirsin. Ya boss nerede kardeşim? Bana boss'u getirin, boss'u. Dedim ve boss geldi dostlar. Hadi bakayım.
Fatality.
Evet, gördüğünüz gibi olay bu. Evet, biraz zorlayıcı bir raid oldu. 1000 fragment kazanamadık. 500 kazandık. Olsun yavrum. Azla yetinmeyi de biliriz. Evet Fuat abicim, hiç lafı uzatmıyorum. Hemen yanına geliyorum. Evet, 500 mor paraya. Tamam tamam, hadi mor para demiyorum. 500 fragmente Z gücünü avaken yapmak istiyor musun? Tabii ki istiyorum. Ver. Bence mükemmel oldu. Hadi bakalım şu Z skill'ini bir görelim. Neymiş? Yakışır. Yolla. Bir de buraya yolla. Evet, gördüğünüz gibi bence çok güzel oldu. O zaman şimdi tekrar bir raid'e gireceğiz biz ama onu size göstermeyeceğim. Hadi bakalım. İşte bu kadar. Söz verdiğim gibi ikinci raid'i de yaptık. Buraya geldim. Hemen bakıyoruz. 2K fragmentim var. F gücünü 2000 fragmente avaken yapmak istiyor musun? Tabii ki istiyorum. Yap. Müthiş oldu ve buz pateni özelliğimiz geldi dostlar. Acayip merak ediyorum. Hemen dışarı çıkıp şu buz patenini bir deneyelim. 3, 2, 1. Buz pateni yap. Evet, Esat buz patenime bayıldı. Gördüğünüz gibi yerlerde. Tamam kardeşim, çok güzel kaymış olabilirim ama sen de bu kadar bayılmana gerek yoktu ya. Neyse, boş yapmayalım. Hadi geri dönelim. Evet, işte açların yanına geldik dostlar. Dedik ki bu açlara bir yemek ısmarlayalım. Evet, şimdi ben onların siparişlerini zaten aldım. Garsona söyleyeceğim. Şimdi garsonu bir çağıralım. Koçum bir baksana şuraya. Abileri bekletmeyelim. Yavrum sen şimdi Lyrics abine bir tane şöyle bol soslu tereyağlı İskender getir. Zirve kardeşimize yani Lava'da güzel bir tane ızgara balık yap. Şöyle yanına limon falan da koy getir, olur mu? Hadi bakayım güzel yap bak, iyi bahşiş veririm ha. Evet, işte yemekler de geldi. Bence mükemmel oldu. Bunların ikisine de afiyet olsun diyoruz. Ve biz şimdi Esat'la üst kata çıkıyoruz. A dostlar, görüşürüz.
Evet Chipper'cığım, öyle Discord'da bu işler admin olmaya benzemez. Geç bakayım karşıma. Dostlar, satrançta en önemli şey sakin olmaktır. O yüzden hemen şu taşı şöyle çekiyoruz. Bakın şimdi dostlar, hiç beklemediği bir hamle yapacağım. Atımı alacağım ve buraya getireceğim. Şu anda atımı tehdit ettiğini zannediyor ama yanılıyor. Neden? Çünkü fil ondan daha değerlidir. Adamın filini alırım. Evet, veziriyle onu yedi. Benim tuzağıma çok güzel bir şekilde düştü. Gördüğünüz gibi şu anda kaleyi buraya oynatırsam ne olacak? Atla onu yiyemeyecek. Mecbur veziri kaçıracak. Aynı tahmin ettiğim gibi oldu.
2 hours later.
Ben şimdi buna güzelce bir şah çekeyim de kendine gelsin. Al bakayım. Şu anda şahını kaçırmak zorunda. Veziri geriye çekemez. Çünkü niye? O zaman ben onu yerim. Oğlum adam fili oraya çekti de ben adama şah çekiyorum. Nasıl çekti fili oraya? Al şahı yerim ben o zaman. Ben sana şah çektim. Şahı niye kaçırmıyorsun oğlum oradan? Helal diyor. Kazanan kişiyi tebrik ediyor. O zaman ne yapıyoruz? Şöyle bir yan yana geliyoruz. Ve bu güzel satranç maçına bir alkış hak edildi diyorum. Ne dersiniz? Neyse koçum, artık satranç oynarken iki kere düşünürsün. Hadi bakayım sen şimdi git bakkala da ekmek al. Ananı satayım, adam kızdı lan. Dur dur dur. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu anda leopar oldu, beni kovalıyor. Lan gelme. Lan gelme. Gelme. Şaka oğlum şaka. Tabii ki bir şey olmadı. Leoparcığım bana hiç öyle şey yapar mı? Değil mi Leoparcığım? Ve evet arkadaşlar, videoyu burada bırakıyorum. Çünkü yapacağımız şeyleri yaptık. Skill'lerimizi açtık. Satrancımızı oynadık. Makaramızı yaptık. Ve size son bir şey söyleyeyim. Belki de diğer videoda başka bir meyve yiyebilirim. Hiç belli olmaz arkadaşlar. O yüzden siz yine de takipte kalın. Yorumlara da tahminleriniz varsa yazın. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.